AREN Haber'den hepinize merhabalar. ORC Araştırma'nın Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimine ilişkin yaptığı son ankete göre Kemal Kılıçdaroğlu %51.4 ile seçimi kazanıyor. Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimine 2 günden daha az bir süre kala ORC Araştırma tarafından yapılan anketin sonuçları paylaşıldı. 24-25 Mayıs tarihlerini kapsayan ankete göre kararsızlara kendinize en yakın hissettiğiniz aday hangisidir sorusuyla birlikte Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun %51.4 ile seçimi kazandığı görülürken Cumhur İttifakı'nın adayı mevcut AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu ise %48.6 oranında kaldığı görüldü. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.